Onu da alalım. Hoş geldiniz. Evet, bebekleri de alalım. Şurası var.
Düştü sekiz on, sekiz on.
Evet. Başlayalım.
Tabii başlayalım.
Ee, Sayın Başhekimim, Sayın Başhekimim iki bin beş yüz gramın altında olan bebeklerdir. Normalde anne karnında geçirmeleri...
Bu biraz ağlamış.
Oy, karnı açtı ama az doymuş ama şu an sakinleşti biraz daha.
Biraz daha aç, tam doygun değil diyebilirim.
Hiç doymuyor. Bir dakika.
Ee, aileler ve ekibimizi böyle görmek beni çok mutlu etti.
Hadi siz de gelin lütfen. Kızlar gelin siz de.
Ee, erken doğmak zorunda kaldı bazı sağlık sebeplerinden dolayı. yirmi beş haftalık doğdu. altı yüz kırk beş gramdı işte doğduğunda. Üç buçuk aylık bir e, yeni doğan yoğun bakım e, küvez bir süremiz oldu, kalma süresi. Bizim için çok zor bir süreydi. Hem bizim için yanımızda bize her zaman desteğini hissettiren Ferhan Hanım, onun sevgili ekibi, hepsine teker teker teşekkür ederim ve saygımı, sevgimi şu an duygularımı anlatamıyorum.
Biz otuz haftalık doğduk, bin üç yüz gramdık. Ee, bu süreçte bize Ferhan hocamız, e, Sayın Hanife Hanım hemşiremiz çok çok yardımcı ve destek oldular. Biz çok uzun seneler sonra kavuştuk Zeynep'imize. Zeynep bir tüp bebek. Bize çok bir, güzel bir sürpriz yaptı. Erkenden geldi. Ee, çok çok teşekkür ediyoruz bütün hocalarımıza, bütün hemşirelerimize, herkese. Şu son olaylardan sonra özellikle iyi ki burada doğmuş Zeynep diyoruz. İyi ki bu güzel şefkatli kucaklarla buluşup sonra bize sağlıklı teslim edilmiş.
Kızım Gökçe Şimşek. Biz Gökçe ile kırk günlük bir küvez e, serüvenimiz oldu. dokuz yüz kırk gram doğdu. E, anne karnına son dokuz yüz on grama kadar düştü. E, ondan sonra kırk, kırk günlük bir serüvende bizimle birlikte şu an. Yani çok umut gerektiren, sabır gerektiren bir şey. Yani ailelere o kadar, yani böyle doktorlarımız, hemşirelerimiz o kadar çok ilgiliydiler ki onlara çok teşekkür ediyoruz.
Hayatımın en zor günlerinden birileriydi bunlar. Yani dediği gibi eşimin kırk günlük bir serüvene girdik. Yani hiçbir şeyden habersiziz ama yani bütün duyguları aynı anda yaşadık. Çok zordu ama hepsinin ellerine, kollarına çok sağ ol, yani ayaklarına. Yani anlatamıyorum bu der şeyi, konuşmayı.
yirmi dokuz artı dört günlük doğdu. dokuz yüz on gram şekilde doğdu. iki ay bir sürecimiz oldu. E, tabii bir üzüntü yaşadık, stresli dönem yaşadık. Ama tabii ki de Ferhan Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde e, ayakta tutunabildik bu duygularla. E, tabii ki de Hanife hemşiremize de çok teşekkür ederim. Onun sayesinde e, böyle anne, anne kucağı falan yaptı. Biz çok hoşumuza gitti.
Sevincimiz e, kucağımıza aldık. E, evimize kavuştuk çocuğumuzla birlikte. Bu
Ve bu doğum ne kadar erken gerçekleşirse e, önümüzdeki önümüzde bizi o kadar riskli bir süreç beklemekte. E, bu süreç e, boyunca e, kırk beş tane yeni doğan e, yatağımızla ailelerimizin yanında yer almaktayız. Biliyorsunuz e, çok uzun e, süreler yeni doğan e, ünitemizde yatabilmekte bu bebekler. Biz de ailelerimizle bu süreçte gerçekten aile gibi olmaktayız. E, ailelerimizin gözünün arkada kalmayacağı şekilde bu riskli e, süreci yönetmeye çalışmaktayız. Tedavilerinden bakımlarına kadar e, bütün bu süreçlerde hem bebeklerimizin hem de ailelerimizin yanında yer almaktayız.
Dünya Prematüre Günü'nü kutladık. E, ailelerimiz bizleri ziyarete geldiler. E, bizler yenidoğan sağlığı için canla başla çalışmaya devam edeceğiz.